Gençler hepinize merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine belediye binası 14'te klan savaşları gerçekleştireceğiz. Güzel bir ordu tutturduğumu düşünüyorum. Arada sırada tek yıldızlar alsam da efsanelikte güzel üçlükler attım. Uzun zamandır yakalamak istediğim durum buydu ama siz de biliyorsunuz ki hava saldırısı genel olarak da en kolay saldırılardan bir tanesi oluyor. Ama işte bazen tutmayınca o da tutmuyor. İşte bize tutturmaya çalışıyoruz kendimiz kendi çapımızda. Umarım sizler de izlerken beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar bu aralar abone sayımızda düşüş mevcut. Maalesef moralman çöküğüm. Yani bir gün 24 saat içerisinde 6-7 abone birden çıktı. Diyeceksiniz ki o nedir abi, 6 tane 7 tane abone bunlara mı düştün? Aga benim abonem çok yüksek değil yani, yapacak bir şey yok. Mevcuttan kaybedince yükselme şansımız da olmuyor. Desteklerinizi rica ediyorum lütfen. Ne istiyorsanız yapıyoruz valla. Turnuva istiyorsunuz turnuva. Canlı yayın, canlı yayın, inceleme, inceleme, Brawl Stars, Brawl Stars. Yani bizde her şey var. Sizlerin de bu taleplere karşılık bir abone olmayı, bir beğeni atmayı çok görmeyin rica ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Sizin destekleriniz olmadığı müddetçe ben ne yaparsam yapayım hepsi birer hiç arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve ilk saldırımıza geçeceğiz. Şöyle bir köyü incelediğimizde kimler bizden saldırmamış? Hasan saldırmamış. Başka da yok gibi. O yüzden şöyle aşağılardan üçleyerek çıkmak daha mantıklı olacak. Şimdi şu köyü bir tekrardan inceleyelim. Bence ilk önce bu köye saldıralım. Akabinde diğerleri gelir zaten diye düşünüyorum. Bir üçlük alsak ne ala. Neden buraya giriyorum? 2 yıldız buradan kopartacağız. Kopartabilirsek tabii 64 olacak. Bir sonraki saldırıda 3'e saldıracağım. 3'ten kaç alırız bilmiyorum. Orada da üçlüğün peşinde koşacağız. Eğer buradan da 3 olursa arkadaşlar bir sonraki saldırımız gerçekten çok güzel olması lazım. Yani takım arkadaşımın saldırısının çok güzel olması lazım. Tek yıldız alsa çok bir şey kaybetmeyiz. Şöyle 12'lerden 12'lerden bir tek yıldızla işi bitiririz diye düşünüyorum. Tabi İnşallah düşündüğümüz gibi de olur gençler. Olursa mükemmel olur. Şampiyonluk bizim olur. Ama ilk önce arkadaşlarımız yapmadan önce bizim şu olayı bitirmemiz lazım. Üçlük almamız lazım anlayacağınız. Haydi bismillah diyelim. Çok fazla lafı uzatmaya gerek yok. Ve şu etkileyici olmasını istediğimiz saldırıya geçelim gençler.
Şimdi bu saldırıyı yaparken nereden nasıl saldıracağım konusunda herhangi bir fikrim yok. Ama öncelikle temizleyerek gelmeyi düşünüyorum. Nasıl temizleyerek gelmeyi düşünüyorum? Şimdi şuraya bir tane bebek ejder attım. Orayı bir temizlesin. Evet, güzel. Şimdi bebek ejder orayı temizlerkene temizleyemedi kene. Ana. Bu kötü oldu. Neyse, devam. Devam, devam, devam. Şuraya barbar kral, okçu kraliçe, bir duvar patlatıcı. Tamam. Şimdi bebişlerim içeri girmeniz lazım. Nasıl ki kartal topuna erişmek mabında içeri girmeniz lazım. Şampiyonun birazcık canı öldü. Umarım dirilir. Evet, şimdi. Ah, onu alaydı iyiydi. Neyse, okçu kraliçe aşağıya doğru iniyor. 2 dakikalık bir süremiz kaldı arkadaşlar. Ne yapacağız? Tabii ikisini de buradan salıyoruz. Askerlerimizi hemen bir öfke patlatıyoruz. Ah be kraliçem, bilsem oraya gireceğini aşağıdan salardım orduyu. Şimdi hepsini gönderelim tek tek. Evet. Şöyle bir dondurma patlatalım. Koruma kalkanı altına alalım şeyi. Uuu, ne vurdu be. Ne vurdu, ne vurdu. Şuraya bir dondurma. Yetiler, halledersin siz o işi. Evet, gayet güzel. Şimdi son bir dakika arkadaşlar. Köyde çok fazla bir şey kalmadığını düşünmüyorum. Şuraya atılacak bir öfke tüm olayı çözer diye düşünüyorum. Bir dondurma patlattık. Bir dondurma daha şampiyona. Klan kalesindeki son dondurma kalsın. Zaten buradan 3 yıldız geldi arkadaşlar. Düşüncelerimizin ilk perdesi gerçekleşti. Bu ilk perdeye istinaden ikinci perde için yola çıkacağız. Tabii arkadaşımızın da bir yıldız alması gerekiyor. Benim de buna istinaden bir 3 yıldıza tamamlamam gerekiyor. Bakalım neler olacak. Ben orduyu tazeleyeceğim. Orduyu tazeledikten sonra savaşa hazır hale geleceğim derken üçlük yemişiz ya la, 69 olmuş rakip takım. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Bunlar ne arattılar o üçlüyü ya. Bizde saldırılmadık yerler var mı ya?
Vallahi eyvah çektirdi adam bize. Eyvah ki ne eyvah. 69-64 alsam bile yani savaşı kazanma olasılığımızı kendi kendimize düşürüyoruz arkadaşlar. Maalesef, maalesef, maalesef şuradan arkadaşların üçlük patlatmaları lazım. Acaba kimler ne yapacak? Eyvallah Celil, teşekkür ederim. Düşünülmüş saldırı demiş. Düşündük ama maalesef adamların 3 yıldız alacağını düşünemedik. İkinci saldırı için orduyu tamamlıyorum arkadaşlar. Tamamladıktan sonra ikinci saldırıya başlayacağım. Arada bir belediye binası 13'te yapmış olduğum saldırıyı göstereceğim. %99'da kaldım. Allah sizi inandırsın, aramızda kalsın. Bir yerde %99'da kaldım şu köyde. Yani var ya, trajedi. Kalan tek şey inşaatçı kulübesi. Hem de o da saldırı yapmıyor. Hemen ben orduyu hazırlıyorum. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Orduyu hazırladıktan sonra diğer saldırıyla hemen tekrardan başlangıca geçiyorum arkadaşlar. Gençler, ikinci saldırı için hazırız. Şimdi ikinci saldırıyı gerçekleştireceğiz. 3 numaraya saldıracağımızı belirtmiştim. Orada bir tek yıldız mevcut. Onu üçlüye çevirmeye çalışacağız. İçeri giriş biraz zor olacak. Gördüğünüz üzere ne ararsam var hattında büyük bir savunma görülüyor. Ve seviyelerin de full olması bizi birazcık zorlayacak ama yapacak bir şey yok. Yani zaten marifet buradan yola çıkılarak görülecek. İnşallah içeri güzel bir giriş yaparız ve o güzel girişle birlikte köyü üçler çıkarız gençler. Haydi bakalım saldırımıza başlayalım. Başlamayalım bir dakika ya, dur ya. Ne konuşmuştuk, unutturuyorsunuz bana. Önce şu 3 yıldızı alamadığım 3 yıldızı izleyecektik değil mi? %99. Şuradan bir 3 yıldız patlatsaydık süper olacaktı. Ama maalesef olmadı. Şöyle bir hızlandırılmış tonda başlayalım. Evet, şuradan bebek ejderi atmışız. Aşağıdan Barbar Kral, Buz Golem ve Okçu Kraliçeyi salmışız. Duvarları açamamışız. Sizlere ömür. Daha sonra etrafından dolanırken Barbar Kralı o bölgede kaybetmişiz. Akabinde Okçu Kraliçenin de özelliğini kaybetmişiz. Her şey çok hızlı gelince şampiyonu göndermişim. Şampiyon için bir dondurma kullanmışım. İşte bu dondurma benim sonum olan dondurmaydı arkadaşlar. O dondurma bende bir tane daha olsaydı durum çok farklı olurdu. Şimdi şampiyon içeri doğru giriyor. Sağ bölgeden ejder ve balonları saldık. Koruyucunun da koruması altında Zeppelin'i ana binaya saldık. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Şu ana kadar herhangi bir sorun gözükmüyor. Yarasaları da salıyoruz.
Bakalım buradan sonra nerede patlayacağız? Dondurmayı da çakmışız. Yani şuraya bir dondurma. He. Evet, şurada maalesef olmamış. Aslında buraya kadar da her şey güzel. Ordu da bayağı bir yerinde. İşte görüyorsunuz son 10 saniyede neler olacak. İşte burada o balonların patlaması bizi, bakın gördünüz değil mi? Şu sahne maalesef beni benden aldı. Oradaki bir yıldız bize çok şeye mal oldu arkadaşlar. Maalesef yapacak bir şey yok. Şimdi saldırımıza geçelim. Kapanıştan önce de bugün atmış olduğum bir efsanelik üçlüğü var. Onu izleteceğim. Daha sonra kapatıp videoyu tamamlayacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarda da belediye binası 14'te farklı bir ordu varsa bunu belirtin. Ben de sizler için videosunu çekeyim. Elimden geleni yapayım yani gençler, ayıp ediyorsunuz. Neden olmasın? Her şey sizin için. Evet, saldırıya okey dedik bu arada. Okey dememizle girişmemiz bir oluyor. Şimdi nasıl saldıracağız? Aşağıdan saldıralım ya. Şimdi <clears throat> Barbar Kral şuradan bir girsin. <clears throat> Şimdi bunun girişi çok önemli bizim için. Heh. Okçu Kraliçe sen de gir canım benim. Siz şimdi güzel güzel buralarda ilerlerken ben arkanızdan bir tane duvar kırıcı atayım. Şimdi bu süper duvar kırıcı benim de son seviye olunca otomatikman duvarlar patlıyor. Ana manyağa bak, nereye attı duvar kırıcı. Duvar kırıcı da manyadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuraya bir bebek ejderi atayım. O topu alsın yeterli bana. Şampiyon girme ona sakın. Evet, gayet güzel. Şimdi buradan saldık. Şimdi şuraya bir tane öfke patlatıyorum. Haydi haydi haydi, balonlara yetiş Zeppelin, balonlara yetiş. Evet, bir tane özellik kullandık. Şuraya bir dondurma, buraya bir dondurma. O Zeppelin'in oraya girmesi şart. Attık dondurmayı. Dondurmaları peşin sıra gömüyorum arkadaşlar. Allah ne verdiyse. Şampiyonu kaybettik. Şuraya bir dondurma attım. Evet, Klan Kalesi'nden de süper ejder çıktı arkadaşlar. Beklediğimiz üçlüyü alamadık. Görüntü ortada. Çok da şey yapmaya gerek yok.
Şuraya bir dondurma daha çaktık ama maalesef üçlük gelmeyecek arkadaşlar. Hava patlatıcı ile beraber gümbürtüye geldik. Maalesef 2 yıldızda kaldık. Beklentimiz 3 yıldızdı. Ama evet, o savunmaların orada olması, şampiyonla kraliçenin iyi yol kat edememesi ve duvar yıkıcının orada patlatılmış duvarı yıkması bizim için her şeyin bittiğinin resmi oldu arkadaşlar. Maalesef bu da savaşın sonucunu az çok belirledi. %71'de kaldık. Elimize sağlık. İnşallah diğer arkadaşlar da birer yıldız daha patlatırsa belki bir şeyler olur ama maalesef lige yaklaşırken yaptığımız savaşı da kaybetmiş oluyoruz. Lige ne kadar kaldı bir bakalım. Evet, ligin başlamasına 1 gün 11 saat. Yani bu bizim için ligin başlamasından önceki son savaş demektir. Bundan önce herkes artık son hazırlıklarını yapar ve lige başlarız. Saldırı gününde yapmış olduğumuz tekte kaldım %90'da, yazık yazık. Evet, bir tane %100 mevcut. Onu sizlere izletip videoyu noktalandıracağım. 1 dakika 55 saniye sürmüş. Nasıl başlamışız onu bir görelim öncelikle. Hadi başla artık. Evet, 1 dakika 40 saniye sürmüş. Yani çok öyle 1 dakika 55'te değilmiş. Bebek ejderle sağ üst köşeyi, Barbar Kral ve Okçu Kraliçe'yle de sol alt köşeyi almışız. Daha sonra sol alt köşenin olduğu yerden süper ejder ve balonları salmışız. Yani demin niye ayrı gayrı yaptık bilmiyorum. Şampiyon da oradan gidiyor. Evet, burada güzel bir şeyle ana binaya girmişiz. Şampiyon hala da tam gaz devam ediyor. Okçu Kraliçenin hala özelliği kullanılmış değil. Köyün içine kadar girmişiz artık. Vallahi Okçu Kraliçenin de özelliğini kullanmamışız. Son dondurmayı da çok iyi yerde patlatmışız. Okçu Kraliçenin özelliğini kullanmadan da 3 yıldızla bitirmişiz. Gayet şekli şemali güzel bir saldırı olmuş. 3 yıldızla tamamlamışız. Elimize kolumuza sağlık. Keşke şunu klan savaşlarına da yansıtabilsem. Bu aralar klan savaşlarından uzun zamandır üçlük patlatmadım arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda 14. seviye belediyelere karşı 3 yıldızı patlatacağım. Buna inanıyorum. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz orduyu yazabilirsiniz. Benden size videosunu çekmesi sözü gelir ancak. Yarın bir kara ordusu efsanelik saldırıları deneyebilirim.
Atölyem bitti. Araştırmada daha yok ama şu an için birinci seviye alev atıcım mevcut. Bunu da en kısa zamanda ikinci seviyeye çıkartacağız. Hatta direkt 3-4 ne geliyorsa bir şeyler yapacağız. Şeylerden daha hala da klan oyunları sonuçlarını almadım. O yüzden iyi bir şeyler olacak diye düşünüyorum. Umarım sizler de desteklersiniz. Alev atıcısını kullanmamı umarım sizler de kullanıyorsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler. Şimdilik hoşça kalın.